Karatay Özel Eğitim Meslek Okulu öğrencileri ailelerinin ve eğitimcilerin karşısına çıktı. Program İrfan Medeniyeti Araştırma ve Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Etkinliği Konya Milli Eğitim Müdürü Seyit Ali Büyük'le İl Kültür ve Turizm Müdürü Abdülsettar Yarar da takip etti. Öğrencilerin Aşkın Yolculuğu temalı sema gösterisi de izleyenlere duygu dolu anlar yaşattı.
on yedi semazen öğrencimiz ve koromuzdaki yirmi öğrencimizle ayrıca bugüne kadar otuz beş kadar öğrencimizi sema eğitimi verdik. Bunlarla burada bu merkezde bugün itibariyle ikinci gösterimizi gerçekleştirdik. Tüm katılanlara, destek verenlere, herkese gönül dolusu teşekkürlerimi sunuyorum.